Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Nisan 2023. Bugün Fikirtepe Emlak Konut Projesi'ndeyiz. Dediğim gibi geçen 2 haftalık periyotlarla gelmeye çalışıyorum. Takipçilerimden Mandıra Caddesi üzerindeki konutları detaylı çekmem istenmişti. Ben de elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Şu an görüyorsunuz caminin olduğu, caminin ismini bilmiyorum ama caminin oradan aşağı doğru çekmeye çalışacağım. Sizlere bilgi vermeye çalışacağım. En sonunda aldığımız dairede çekimi sonlandırmaya çalışacağım. Şimdi bu şekilde ilerleyelim şuradan. Görüyorsunuz. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyor projeler. Bu parsel hangi parsel bilmiyorum işin açıkçası. Şöyle şey yapayım. Ama alan arkadaşlar varsa parsellerini arada baksınlar. Hemen hemen katlar yükselmeye devam ediyor. Şöyle ilerleyelim isterseniz. Tekrar yolun karşısına geçeyim. Yolun karşısına çekmeye devam edeyim. Sizler de 3 aşağı 5 yukarı bakarsınız. Dediğim gibi şöyle göstereyim. Arkada kule vinçler devam ediyor. Ön taraftan şeyden de çekmeye çalışmaya devam edeceğim. Aşağı taraftan inip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bizim parsele geldik. Bizim parselde Kuzu inşaat yapıyor aslında. Kuzu toplu konut inşaat yapıyor. Parselin daha hızlanmasını bekliyorum ama bir yavaşlık var. Neden yavaşlık var anlayamadım. Normalde gördüğümde haftada bir kat atıyorlardı kışın. Projeyi aldığımızda arka bloklarda. Şimdi bakacağız ne yapmışlar, ne etmişler. Göreceğiz hemen, bakın torkamlar arkada. Şu şekilde gördüğünüz gibi torkamlar arkada. İşte en son 18 idi sanırım. 18'de çektiğim video veya 19 olabilir. Oradaki videolarla bizim parseldeki kod farkını görebileceksiniz. Kaç kat çıkmışlar. Şimdi ben çektiğim için bakmadım kaçıncı katta kaldıklarını tam olarak bilmiyorum. Ama işte videoyu karşılaştırmak gerekecek. Şuraya bakıyoruz. Arkası, şu arka bloklar 8. katta kalmış gözüküyor.
Benim tahminim ya 1,5 sene falan gibi biter gibi gözüküyor. Ben de aynı zamanda yüksek inşaat mühendisiyim. Buradaki projeyi almamızın sebebi daha önce de söylemiştim zaten, bildiğiniz üzere. Bu projelerde daha çok İranlılar var. İranlılar daha doğrusu daire alıyor. Ve aynı zamanda merkezi bir konumda bulunmasından dolayı ben buradan aldım. Başka tabii şeylerimiz de var, planlarımız da var. Belki klinik yapma şansım olabilir daha ilk başta. Şimdi dıştan baktığım zaman <laughs> bazı <laughs> şimdi Ytonglarla duvarlara bakın görüyorsunuz. Yani çok kötü bir işçilik var aslında şurada. Bunun da sebebi nedir bilmiyorum ama yani özellikle bakın yaklaşıyorum. Görüyorsunuzdur. Burada bir hatalı bir işçilik olmuş. Herhalde yıkarlar diye tahmin ediyorum. Niye öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Burası öyle. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafta devam edelim şöyle. Çekmeye devam edeceğiz. Aşağı doğru iniyorum dediğim gibi. Baka baka ineceğiz aşağıya. Bu arada bizim binada bir çalışma var. Anladığım kadarıyla artık bir kat daha atmaya başlayacaklar. En sonunda. Arka bloklarda şu an işçi yok. Herhalde döşemelerin betonunu attılar. Sıra geldi bizimkine herhalde artık en sonunda. Çünkü artık biraz ufak ufak yükselmeye başlamalı çünkü. Bayağı zaman geçti. Şöyle bakalım. Geriye çekeyim şöyle. Görüyorsunuz şu an üzerinde işçiler var. Çalışma başlamış. Döşemelerin şu an kalıpları konuyor. Daha sonra işte kolon ve kirişleri de işlemler yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi. Ustalarımız da sanki hiç çalışmak istemiyormuş gibi hareketler yapıyorlar yani. Bakıyor, geziyor falan. Şöyle. Bakalım eğer kapı açıksa içeri de girmeye çalışacağım. Yandaki bloğun şeyi yapılmıştı. Temeli kazılmıştı. Acaba beton atılmış mı atılmamış mı? Ona da bakacağım zaten. Sizlere onu da göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi herhalde son zamanlarda çektiğimiz en uzun video oluyor şu an. Detaylı olarak göstermek istediğim için size. Bu yüzden biraz daha uzun çekiyorum ve detaylı göstermeye çalışıyorum.
Şöyle bir bu açıdan gösterelim. Şimdi şu blok 11. kata kadar yapmış. 12. katın döşemesinde kalmış. Arka blok sanırım o da 11. veya 10. katta eşdeğer gibi duruyor. Aradaki bir ufak kat var. O da şu an çalışması devam ediyor. Görüyorsunuz içeride de çalışma olsun diye içeride led ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Telefon kamerasından görebiliyorsunuzdur. Bunlar A, B, C, D, E, F bloklar. Hemen arka bloğa bakalım şöyle. Şöyle biraz geri çekeyim kamerayı. Net görmeniz için. Şöyle bu seviyede. Hemen bir arka bloğa bakalım. Oradaki durum nedir? Evet, burada da bir kat daha fazla atmışlar gibi duruyor sanki. Şeye göre. İçeride boyalar falan gelmeye başlamış. Güvenlik var malum. Kapının önünde durmuş. Kapı açık değil şu an. Bir rica edeceğim. Eğer şey olursa, yardımları olursa çekeceğim orayı. Ama çok genelde şey yapmak istemiyorlar. Yani yardım etmiyorlar. İşte yok güvenlik sebebiyle çalışanlar haricinde kimsenin girmesini istenmiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu anki mevcut durumda. Ben şöyle bir karşıya geçelim yine. Şansımızı deneyelim sizler için. Bakıyorum. Şöyle bir bakalım. İçeride ustamız da duruyor. Şöyle bakalım. Şu yan bloğun abi şey açıldı mı acaba? Beton atıldı mı?
Kim?
Şu boştaki yerin betonu atıldı mı? Temel betonu.
Bilmiyorum abi.
Bilmiyoruz. Anladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi usta da bilmiyoruz, bilgisini veremiyoruz diyor. Şu an için burası böyle. Şöyle şuradan da göstereyim size doğru aşağı doğru. Bakın yan bloklar, yan parseller. İlerleme hızı gördüğünüz gibi. Aşağı doğru devam ediyor. Şu gördüğünüz Mia. Aşağıdaki parsellerde. Bu şekilde devam ediyor. Emlak konutunun da aşağısını ineceğim. Bir sonraki videomda emlak konutunu oradan alacak. Satış ofisinin oradaki proje olacak. Malum işte 2 hafta öncesinde Cumhurbaşkanı bir şey yapmıştı. Sayın Cumhurbaşkanımız. Anahtar devir teslimlerini sembolik olarak yapmıştı. Ama binalar daha bitmemişti.
Onlar da herhalde seçimden sonra 4-5 ay sonra biter diye tahmin ediyorum. Onların da videosunu çekeceğim. Onlar da oradaki hak sahiplerine verilen konutlardı çünkü. Hak sahipleri de o videodan takip edebilir son durumu. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Beni takipte kalın. İyi çalışmalar. Sağ olun.